Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde biyoloji ders kitabı sayfa 75'teki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Burada arkadaşlar sayfa 74'te bir senaryo verilmiş. 75'in de üst kısmında devam ediyor senaryo. Bizden işte burada öğrencilerin cevapları var bazı öğretmenin sorduğu sorulara. Verdiği cevaplara göre demiş, öğrencilerin verdiği cevaplara göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. İşte 12, 13, 14. sorular. 12. sorumuz şöyle arkadaşlar. Tek senaryoyu okumuyorum bu arada arkadaşlar. Okudum. Ona göre cevapları bulduk. Sizler de okumuşsunuzdur muhtemelen. O yüzden direkt sorudan başlıyorum arkadaşlar. 12. soru. Hangi öğrencilerin verdiği cevaplar doğrudur? Sadece isimlerini belirteceğim burada. Cevapları tek tek söylemeye gerek yok. Gökhan, Seda ve Esra'nın cevapları doğru arkadaşlar. Bir sonraki soru 13. soru arkadaşlar. Hangi öğrencilerin cevapları kısmen doğrudur? Bu öğrencilerin cevaplarındaki hatalı kısımları düzeltiniz. Öncelikle İlyas'tan başlayalım. İlyas'ınki kısmen doğru, tam doğru hale getirelim, düzeltelim. Adaptasyon, canlıların çevrede hayatta kalma ve üreme şansını arttıran türe özgü kalıtsal özelliklerdir. Bir diğeri hatalı cevap veren, kısmen doğru cevap veren Emel, tam doğru hali. Sindirim ve solunum katabolik, fotosentez, anabolik olaylardır. Evet, doğrusu böyle olmalı. 14. soru arkadaşlar. Hangi öğrencilerin cevapları tamamen hatalıdır? Bu öğrencilerin verdikleri cevapların doğrusunu yazınız. Evet, burada da bir iki tane öğrencimiz hatalı cevap vermiş. Bunların da sırasıyla cevaplarını doğru şekilde söyleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle Çetin arkadaşlar tamamen hatalı bir cevap vermiş. Doğrusu şöyle olmalıydı. Tüm canlılar üremek zorundadır. Bu eşeyli veya eşeysiz olabilir arkadaşlar. Bir diğer hatalı cevap veren öğrenci Duygu. Duygu'nun cevabının doğrusu da şöyle olmalı. Virüsler canlı değildir. Konak hücrelerde çoğalır ve beslenme yapmaz.
Evet arkadaşlar. Sorularımızın cevabı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Yani doğrusu bu şekilde olmalı. Özür dilerim. Evet, sayfadaki tüm soruları çözmüş olduk arkadaşlar. Sayfanın alt tarafında yine bir metin var, tablo var. Ama soruları diğer sayfada işte 15, 16, 17 ve 18. sorular diğer sayfamızda. O yüzden bu dersimizi burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.